Efendim Ayşe Tokyaz'dan bahsedeceğim size. Günlerdir konuşuyoruz zaten kendisini. Bu cinayette yeni bir gelişme var. Ve o gelişme bize Ayşe Tokyaz cinayetinde aslında Ayşe'nin nasıl bir kıskaç içerisinde kaldığını çok net bir şekilde gösteriyor. 22 yaşındaydı efendim. Üniversite öğrencisiydi. Bir cani tarafından katledildi. Sadece o cani değil, o caniye valizi taşımasına yardım eden kişi de vardı. İşte o şüpheli de yakalandı. Küçükçekmece Emniyetinde görevli bir polis memuru da gözaltına alındı. İşte bu kısım çok çarpıcı. Kan donduran cinayette gözaltı sayısı da böylelikle 9'a yükselmiş oldu.
Valizin içerisinde ceset olmadığını söylemişsiniz. Bilmiyor muydunuz?
Cesedi yol kenarında bir valizin içinde bulunmuştu. Ayşe Tokyaz cinayetinde yeni bir gelişme daha yaşandı. Görevli bir polis memuruyla o caniye cesedi taşımasında yardım eden şüpheli de yakalandı. Gözaltı sayısı 9'a çıktı. İstanbul Eyüp Sultan'da yol kenarındaki bir valizin içinde bulunmuştu 22 yaşındaki Ayşe Tokyaz'ın cesedi. Tokyaz'ın eski polis memuru Cemil Koç tarafından vahşice katledildiği ortaya çıktı. Son olarak eski erkek arkadaşı Cemil Koç'un evine gittiği ve bu evde öldürülüp valize konulduğu tespit edildi.
İlk şikayet ettikten sonra nasıl şikayet ettin, o gününü bize anlatır mısın?
Ben aynı günü Ayşe'ye bir iki saat ulaşamadım. Geri gelecekti herhalde.
Güvenlik kamerası görüntülerinin incelenmesinin ardından Cemil Koç'un da aralarında bulunduğu 7 şüpheli gözaltına alındı. Tamamı tutuklandı.
Şu anda adliyeye sevki gerçekleşiyor.
Korkunç cinayete ilişkin yürütülen soruşturmada yeni bir gelişme daha yaşandı. Eski polis memuru Cemil Koç'a cesedi taşımasında yardım eden ve firari olarak aranan şüpheli de yakalandı. Suçlamaları reddetti. Ben valizin içerisinde ceset olduğunu bilmiyordum. Olayla bir ilgim yok dedi. Adliyeye sevk edildi. 20 suç kaydının olduğu öğrenildi. Soruşturma derinleştirildi. Cemil Koç ile cinayet tarihlerinde irtibatta olan bir polis memuru tespit edildi. O da gözaltına alındı.
Siz benim ifadelerimi nerede gördünüz?
Buyur, müsaade. Ben her şeyi biliyorum zaten, merak etme.
Tamam.
Bu ne
Sence bilemez miyim?
Tamam biliyorsanız.
zaman oluyor?
Senin verdiğin ifadenin satırı satırına diyorum.
Pazartesi günü. Yok, pazartesi değil, pardon.
Ağız, burun, gözler, şöyle böyle.
Ben perşembe günü ifademi Kanarya Karakolu'na verdim.
Polis memurunun Ayşe Tokyaz'ın kardeşi Esra Tokyaz'ın ifadesini katil zanlısına sızdırıp sızdırmadığı araştırılıyor. Cinayete yardım ve yataklık edip etmediği de İstanbul Cinayet Masası ekipleri tarafından inceleniyor.